Merhaba, ben Hasan Dirin. Yaklaşık iki yıldır Bodrum Kadraj Haber olarak sizlere haber sitemiz üzerinden Bodrum'da yaşanan ve halk arasında oldukça ses getirip gündem oluşturan ancak ekonomik ve mali sebeplerden dolayı Bodrum'daki yerel medya ve siyasi partiler nezdinde sessiz kalınan konularla ilgili gerçekleri aktarmaya çalıştık. Bu arada yerel medya derken bu söylediklerim bütün medyayı, yerel medyayı kapsamıyor tabii ki. Haklarını yememek lazım. Cesur, adaletli ve iktidar yalakası olmayan gerçek gazeteci ve köşe yazarlarını bu söylediklerimden tenzih ederim. Zaten onların isimlerini buradan vermemize gerek yok. Tüm Bodrum kamuoyu zaten yaşananları görüyor. İlla ki bu isimleri de değerlendiriyordur diye düşünüyorum. Bugüne kadar e, hakkımızda bugüne kadar Bodrum Kadraj Haber nokta com haber sitemizde yapılan haberler ve benim yazdığım köşe yazılarındaki konular, konuların tamamı doğru, belgeli, şahitli olmakla birlikte hakkımızda açılmış bir yalan haber davasının olmaması bu söylediklerimizin hepsini kanıtı niteliğinde aslında. Devam eden hakkımızda açılmış davalarda tek bir şahısla ilgili e, dava var. O da eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, ünlü profesörümüz Aydın Ayaydın. Kendisi tabii bize birçok dava açtı. Ee, bize açtığı bu davaların hiçbirisi yalan haberle ilgili değil. Kendisinin itibarının zedelendiği, kişisel haklarının zedelendiği ile ilgili davalardı. Biz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Bodrum'da yaşanan gerçekleri ve doğruları yazmaya devam edeceğiz. Tüm sosyal medya platformlarında olduğu gibi artık YouTube kanalımız üzerinden de değerlendirme ve paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya karar verdik. Sadece bizim değil, sizin de Bodrum'la ilgili çektiğiniz videoların paylaşacağı, paylaşılacağı bir platform olacak aslında bu. Bu sadece tek bir e, kurum olarak düşünmeyin. Tüm kurumlar, Bodrum'daki tüm kurumlar bu e, paylaşacaklarımızın, anlatacaklarımıza dahil bunlar içinde.
Bütün kurum ve kuruluşların adaletli ve hakkaniyetli işleyebilmesi için yaşadığımız her şeyi buradan bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de sizinle tüm kamuoyuyla paylaşacağız bunları. Önümüzdeki Mayıs ayının on dördünde önemli bir genel seçim ve hemen ardından da otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri geldi, yaklaştı. Özellikle yerel seçimler sürecinde Bodrum'daki tüm olaylarla ilgili ve tüm adaylarla ilgili bilinmeyenleri, söylenemeyenleri duyacaksınız e, bu YouTube kanalında. Seçimler süresince de, e, genel seçimler süresince de gündemdeki tüm siyasi konularla ilgili değerlendirmeler, e, bizim bakış açımızla buradan sizlerle paylaşılacak. YouTube kanalımıza abone olup beğenmeniz bize olan desteğiniz için yeterlidir. E, buradan bizi, e, takip edeceğiniz için, bizi seyrettiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Herkese selamlar.